Çokgensel bölgelerin alanı, dikdörtgenin alanı ile ilgili sorular çözüyoruz. Dokuzuncu soru. Bir dikdörtgen kısa kenarı uzun kenarının dört bölü yedi katıdır. Çevresi altmış altı santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi burada kısa kenar dört kat. Ki biz bunu dört x olarak alıyoruz. Uzun kenar yedi kat yedi x'tir. Çevresi altmış altı santimetre. altmış altıyı önce ikiye bölüyorum. otuz üç santimetre. Bu ne anlama geliyor? Bir e, dikdörtgenin bir kısa kenarı ile bir uzun kenarının toplamı otuz üç santimetre demektir. Bu otuz üç santimetre dört artı yedi on bir eş parçaya bölünmüş. Öyleyse dört katla yedi katı toplarsam on bir kat yapar. otuz üçü on bire bölersem eşittir üç santimetre yapar bir katı. Şimdi kısa kenar dört kat. dört ile üçü çarptım on iki santimetre. Uzun kenar yedi kat. yedi ile üçü çarptım yirmi bir santimetre. Yani dikdörtgenin kısa kenar on iki santimetre, uzun kenarı yirmi bir santimetre. Alanı bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarparım. Alan eşittir on iki santimetre çarpı yirmi bir santimetre. on iki ile yirmi biri ne yapacağım? Çarpacağım. on iki santimetre ve yirmi bir santimetreyi çarpalım. on iki, yirmi dört toplarsam iki yüz elli iki santimetre kare yapar. Alan eşittir iki yüz elli iki santimetre kare. on üçüncü soru. Bir dikdörtgen kısa kenarı uzun kenarının iki bölü üç katıdır. Çevresi iki yüz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi kısa kenar iki kat şu şekilde, uzun kenar üç kattır. Çevresi iki yüz santimetre. iki yüzü önce ikiye bölüyorum. yüz santimetre. Bir kısa bir uzun kenar. Kısa kenar iki eş, uzun kenarda üç eş parçaya bölünmüş. Toplarsam beş kat yapar. yüzü beşe bölersem yirmi santimetre. Bu bir kattır. Kısa kenar iki kat. iki tane, iki tane yirmi demektir bu. kırk santimetre. Uzun kenar üç kat. üç tane yirmi demektir. Bu da altmış santimetre. Alanı bulmak için bir kısa kenarla bir uzun kenarı çarparız dikdörtgenin alanını. altmış çarpı kırk alan eşittir iki bin dört yüz santimetre kare.
onuncu soru. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının beş bölü sekiz katıdır. Çevresi beş yüz yirmi santimetre ise alanı kaç desimetre karedir diyor. Şimdi buradan kısa kenar beş kat, uzun kenar sekiz kat. Katları topluyorum önce. beş artı sekiz, bir kısa bir uzun on üç kat. on üç ile de ikiyi çarparsam, çünkü iki kısa iki uzun kenar var, yirmi altı santimetre. beş yüz yirmiyi yirmi altıya bölüyorum. yirmi santimetre bu bir kat demektir. Bu da farklı. Yani kısa kenara bir kısa bir uzun kenar bulmadan yapıyorum. Dikdörtgenin tüm çevresini dikkate alarak çözüyorum. Şimdi kısa kenar beş kattı. beş ile yirmiyi çarpıyorum. O da eşittir yüz santimetre. Bu kısa kenar. Uzun kenar sekiz kat. yirmi ile çarpıyorum. Bu da yüz altmış santimetre. Alan bir kısa ile bir uzun kenarın çarpımı demektir dikdörtgenin. O da yüz altmış ile yüzün çarpımıdır. Çarparsam ne olur? Alan eşittir on altı bin santimetre kare olur. Şimdi bizden desimetre kareye çevirmemiz isteniyor. yüze bölersem iki sıfır gider buradan. O da yüz altmış desimetre kare olur. on dördüncü soru. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının dört bölü beş katıdır. Çevresi doksan santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi kısa kenar dört kat, uzun kenar beş kat. Katların hepsini topluyorum. iki kısa kenar, iki uzun kenar. Toplarsam on sekiz kat yapar. doksanı yani dikdörtgen çevresini on sekiz eş kata bölüyorum. Bu da beş santimetre yapıyor. Bu bir kattır. Önce dört katla beşi çarpıyorum. yirmi santimetre bu kısa kenar. beş katla beşi çarpıyorum. Bu da yirmi beş santimetre. Bu da uzun kenardır. Alanı bulmak için kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. Dikdörtgenin alanını bulmak için. Alan eşittir yirmi beş çarpı yirmi santimetre. Alan eşittir beş yüz santimetre kare.
Örnek on bir. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının on bölü on dört katıdır. Çevresi doksan altı santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Burada on bölü on dört arasında aslında bir sadeleştirme yapabiliriz. ikiye bölersem beş bölü yedi olur. Yani kısa kenar beş kat, uzun kenar yedi kat. beş ile yediyi topladım. on iki. on ikinin iki katını aldım. yirmi dört kat etti. Yani dikdörtgenin bütün kenar uzunluklarının toplamı yirmi dört eş parçaya bölünmüş demektir. doksan altıyı yirmi dörde bölersem dört santimetre, bu bir kattır. beş ile dördü çarpıyorum. yirmi santimetre bu kısa kenar. yedi ile dördü çarpıyorum. yirmi sekiz santimetre, bu da uzun kenar. Alan, dikdörtgenin alanı bulmak için uzun kenarda kısa kenar çarpılır. Alan eşittir yirmi sekiz çarpı yirmi santimetre. Alan eşittir beş yüz altmış santimetre kare eder. on beşinci soru. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının beş bölü sekiz katıdır. Çevresi yetmiş sekiz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi kısa kenar beş kat, uzun kenar sekiz kat. beş ile sekizi topladım. Bir kısa kenar, bir uzun kenar on üç eş parçaya ayrılmış. on üç ile ikiyi çarparsam yirmi altı eş parça. yirmi altı kat yaptı yani. Şimdi burada dikdörtgenin bütün çevresi yirmi altıya bölünmüş demektir. Dikdörtgenin çevresi yetmiş sekiz santimetre. yirmi altıya bölersem üç santimetre, bu bir kat demektir. Şimdi kısa kenar beş kat. beş ile üçü çarptım, on beş santimetre kısa kenar. Uzun kenar sekiz kat. sekiz ile üçü çarptım. Bu da yirmi dört santimetre uzun kenar. Alanı bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarparım. Yani yirmi dört ile on beşi çarparım. yirmi dört ile on beşin çarpımı beş kere dört yirmi, beş iki on, on iki yüz yirmi, yirmi dört toplarsam sıfır, altı, üç. Alan eşittir üç yüz altmış santimetre kare yapar. on ikinci soru. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarın beş bölü yedi katıdır. Çevresi yetmiş iki santimetre ise alanı kaç santimetre karedir?
Şimdi kısa kenarlar beş kat. Uzun kenarlar yedi kat. beş ile yediyi topladım. on iki kat. Bir kısa kenar, bir uzun kenar. iki kısa kenar, iki uzun kenar eşittir yirmi dört kat yapar. Çevresi yetmiş iki. yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem üç santimetre, bu bir kat demektir. Bir kat. Şimdi beş, kısa kenar beş kattı. beş çarpı üç eşittir on beş santimetre. Uzun kenar yedi kat. yedi çarpı üç yirmi bir santimetre. Alanı bulmak için dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarı çarparım. yirmi bir çarpı on beş. yirmi bir ile on beşi ne yapalım? Çarpalım. üç yüz on beş santimetre kare. Alan eşittir üç yüz on beş santimetre kare. on altıncı soru. Bir dikdörtgen kısa kenarı uzun kenarının üç bölü yedi katıdır. Çevresi kırk santimetre ise alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin kısa kenarı üç kat. Uzun kenarı yedi kat. üç ile yediyi topladım. on kat. iki ile çarptım. yirmi kat. Yani tüm dikdörtgenin kenar uzunlukları yirmi eş parçaya bölünmüş demektir. Dikdörtgenin çevresi kırk santimetre. yirmi eş parçaya bölersem iki santimetre olur bir kat. Yani bir parçası yirmi santimetre oldu. üç ile iki santimetre oldu. üç ile ikiyi çarptım altı santimetre. yedi ile ikiyi çarptım on dört santimetre. Yani dikdörtgenin bir kenarı altı santimetre, diğer kenarı on dört santimetre. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Alan eşittir altı çarpı on dört. Alan eşittir altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı seksen dört santimetre kare. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.